Merhaba, çeşitli kaynaklardan derlenen Doğadan İlhamla kanalına özel hazırlanan podcast'e hoş geldiniz. Bu podcast'te Rachel Carson ve çevre bilinci üzerine konuşacağız. Rachel Carson ismi genelde akla hemen tek bir kitabı getiriyor, değil mi? Ama elimizdeki materyallere bakınca aslında bu çok bilinen eserinden, yani Sessiz Bahar'dan önce de doğa, özellikle de denizler üzerine yazdığı çok etkileyici metinler var. Tanınan bir bilim insanı ve yazar olduğunu görüyoruz. Hatta kullandığı o dil biraz şiirsel, sanki edebi yönünü de bayağı bir ortaya koyuyor.
Kesinlikle, kesinlikle öyle. Yazdığı dönem de ilginç aslında, yani 20. yüzyılın ortaları. Şöyle bir hava var, kaynaklarda da bu hissediliyor. İnsanlık sanki kimyasallarla, işte teknolojiyle, hatta uzay yolculuklarıyla doğaya tamamen hükmedebiliriz gibi düşünüyor. Çok yaygın bir düşünce bu o zamanlar. İşte Carson tam da bu anlayışa, bu kabule kafa tutan bir isim.
Ve sanırım bu meydan okumayı en güçlü, en net şekilde 1962'de çıkan o meşhur kitabıyla yapıyor. Sessiz Bahar, yani Silent Spring. Hatta notlarda da vardı, kitabı yazma fikri bir arkadaşından aldığı bir mektupla başlıyor galiba. DDT yüzünden kuş seslerinin kesildiği, küçük bir dünyanın nasıl sessizleştiğini anlatan acı bir mektup bu.
Evet, o detay önemli.
Peki kitabın ana mesajı neydi tam olarak? Derdi neydi?
Kitap temel olarak şunu söylüyordu. Bakın, özellikle DDT gibi sentetik pestisitler, yani bu böcek öldürücüler ve diğer zehirli kimyasallar var ya, bunların kontrolsüz, düşüncesiz kullanımı çevreye, yaban hayatına korkunç zararlar veriyor ve tabii dolaylı yoldan da insan sağlığını tehdit ediyor. Carson bunu sadece iddia etmiyor, bilimsel kanıtlarla ve gerçekten insanı sarsan bir dille ortaya koyuyor.
Hı. Bu zararlara dair belgelerde de çok çarpıcı örnekler var. Sizin de altını çizdiğiniz gibi Teksas'taki Colorado Nehri'nde yaşanan o kitlesel balık ölümleri mesela korkunç.
Evet, korkunç.
Ya da işte çeşitli böcek ilaçları yüzünden kuş popülasyonlarındaki o inanılmaz düşüşler, hatta çiftlik hayvanları, koyunlar bile zehirleniyor.
Aynen öyle.
Sadece hayvanlar da değil, onu fark ettim. Yol kenarlarındaki bitkilerin bile kimyasallarla nasıl yok edildiği, resmen çölleştiği anlatılıyor.
Çok doğru. Hatta şey bile var, daha eski bazı araştırmalarda mesela klorlu naftalinler gibi endüstriyel kimyasalların fabrikalarda çalışan işçilerde ciddi karaciğer sorunlarına yol açtığına dair bulgular olduğu belirtiliyor. Yani Sessiz Bahar'ın yaptığı büyük işlerden biri işte bu dieldrin, aldrin, endrin gibi klorlu hidrokarbonlar dediğimiz ve doğada kolay kolay yok olmayan kimyasalların ne kadar sinsi ve tehlikeli olabileceğini geniş kitlelere duyurmak oldu.
DDT'nin etkileri ise kitapta defalarca vurgulanıyor tabii. Çünkü hem çok yaygın kullanılıyordu o sırada hem de zararları çok barizdi.
Peki bu kitap sadece bir uyarı, bir feryat olarak mı kaldı? Yoksa gerçekten elle tutulur değişimler de getirdi mi? Çünkü analizler sonrasının da epey hareketli olduğunu gösteriyor gibi.
Yo, hayır hayır, kesinlikle bir feryat olarak kalmadı. Hem de nasıl değişimler, çok ciddi sonuçları oldu. Bir kere her şeyden önce kamuoyunda müthiş bir farkındalık yarattı. Çevre bilinci uyandırdı. Hani o bilimsel araştırmalarla sıradan insanların algısı arasındaki boşluk var ya, onu doldurdu diyebiliriz. Ve vatandaşların artık yeter deyip çevre koruma talep etmesini sağladı. İşte bu toplumsal baskı dalgası da sonuçta DDT gibi çok zararlı pestisitlerin yasaklanmasına yol açtı. Hatta Amerika Birleşik Devletleri'nde Çevre Koruma Ajansı'nın yani EPA'nın kurulmasına ön ayak oldu. Bugün bildiğimiz modern çevre hareketinin kıvılcımı olarak görülür Sessiz Bahar. Bu işte abartı değil.
Gerçekten inanılmaz. Yani tek bir insanın, tek bir kitabın bu kadar büyük bir domino etkisi yaratabilmesi müthiş bir şey. Peki bütün bunlar sizin için ne ifade ediyor? Carson'ın bu mücadelesi bugünün sorunlarıyla nasıl bir bağlantı kuruyor sizce?
Bence Carson'ın çalışması bize şunu çok net gösterdi. Ekosistemler sandığımızdan çok daha hassas. İnanılmaz derecede karmaşık ve hassas ve bizim müdahalelerimiz, iyi niyetli bile olsa hiç beklemediğimiz çok geniş çaplı zincirleme sonuçlar doğurabiliyor. Bu ders, bugün yüzleştiğimiz çevre sorunlarını anlamak için hala, belki de her zamankinden daha fazla anahtar niteliğinde.
Evet.
Sizin de dediğiniz gibi hava kirliliği, su kirliliği, toprak kirliliği, iklim değişikliği, biyoçeşitlilik kaybı, bu sorunlar artık sadece yerel değil, küresel boyutta.
Kesinlikle.
İşte mesela Meriç Nehri'ne karıştığı iddia edilen arsenik gibi kirleticilerin sınırlar ötesine nasıl yayılabildiğini görüyoruz. Ya da işte Karadeniz'deki HES projeleri etrafındaki o bitmeyen tartışmalar, kalkınma ihtiyacıyla çevreyi koruma arasındaki o hassas denge sürekli gündemimizde. Bu Carson'ın zamanından beri devam eden bir tartışma aslında. Bir de burada ilginç olan bir nokta daha var bence. Carson sadece tehlikelere işaret etmekle kalmadı. O sadece şunu yapmayın demedi, aynı zamanda doğaya saygı duyulması gerektiğini, kimyasal kaba kuvvet yerine daha akılcı, doğayla uyumlu yöntemlerin yani biyolojik kontrol gibi alternatiflerin potansiyelini de vurguladı.
Evet.
Örneğin kaynaklarda bahsi geçen zararlı böceklerle mücadelede radyasyonla kısırlaştırılmış böceklerin kullanılması, o burgu sineği örneği vardı ya, tam da bu alternatif arayışı gösteriyor. Yani doğanın kendi mekanizmalarını kullanarak çözüm aramak.
Doğanın kendi dengesine, kendi işleyişine saygı duymak belki de bütün bu okuduklarımızdan çıkarılacak en temel ders bu, değil mi?
Carson'ın kendi deyişiyle doğa kontrol edilemeyecek kadar karmaşık, ona hükmetmeye çalışmak yerine onu anlamaya ve onunla uyum içinde yaşamaya çalışmak gerekiyor belki de.
Kesinlikle.
Kimyasallara bu kadar sarılmak belki de doğayı yeterince anlamadığımızın, ona yeterince saygı duymadığımızın bir göstergesiydi o dönem için.
Öyle denebilir. Carson, 1960'larda modern bilimin yönünü ve doğayla kurduğumuz o hükmetme ilişkisini ciddi şekilde sorgulamıştı. O günlerin kimyasal kirliliğinden, bugünün artık çok daha büyük boyutlara ulaşan iklim krizi, kaynakların tükenmesi, türlerin kitlesel yok oluşu gibi sorunlarına baktığımızda, Carson'ın 10 yıllar önce sorduğu o temel soruyu belki de kendimize tekrar tekrar sormamız gerekiyor. Doğaya hükmetme iddiamızla ilgili hangi dersleri hala tam olarak öğrenemedik acaba? Bu, üzerine gerçekten düşünmeye değer bir soru.
Doğadan İlhamla kanalına özel olarak hazırlanan bir sonraki podcast'te görüşmek üzere.